İyi akşamlar sevgili seyirciler. Artık seçimlere bugün de dahil olmak üzere sadece 11 gün kaldı. Bugün de saymazsak son 10 güne, yani aslında son düzlüğe de girmiş sayılıyoruz. Anadolu'dayız, sahadayız. Sadece Ankara'dan değil, doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle Türkiye'nin birçok yerinden seçimin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bu akşam da ifade ettiğimiz gibi Kahramanmaraş'tayız ve tarihi Beyazıt Konağı'ndayız. Konuğumuz AK Parti Grup Başkanvekili Sayın Mahir Ünal. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim,
Aslında biz de size hoş geldik diyelim.
siz Kahramanmaraş'a hoş geldiniz. Öncelikle buraya kadar geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Başkanım birçok konu var konuşacak. Aslında siz siyaset bilimcisiniz. Tam seçimlere girerken size soracağım birçok soru var ama galiba en doğrusu Kahramanmaraş'tan başlamak gerekecek. Ben epey bir zaman olmuş, tanıyamadım bugün geldiğim zaman Kahramanmaraş'ı. Hakikaten cıvıl cıvıl bir kent olmuş, çok büyümüş. Yeni Maraş'tan bahsediliyor. Neler yapıldı, neler yapılacak? Biraz projelerden bahsedelim. Ondan sonra siyasette zaten sizi terleteceğiz sorularımızla.
Şimdi son 13 yılda Kahramanmaraş'ta aslında ekonomiden sağlığa, ulaşımdan eğitime kadar birçok şey değişti. Aynı zamanda şehrin kimliği, şehrin gelişimi, şehrin yeniden kendini inşa etmesine varıncaya kadar Kahramanmaraş'ta son 13 yılda biz 14 milyar Kahramanmaraş'ımıza yatırım yaptık. Ve Kahramanmaraş'ımızın ihracatını yaklaşık 700...
Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi eski parayla 14 katrilyon mudur o?
Evet, evet.
Tamam.
Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. 2001 yılında bütçe hazırlanırken 2001 yılının tüm yatırım bütçesi, hükümetin yatırım bütçesi 11 milyar. Ama biz Kahramanmaraş'a 14 milyar yatırım yapmışız. Yani yapılan yatırımın büyüklüğünü buradan anlamak gerekir. Ve buna enerji yatırımları dahil değil. Enerji yatırımlarıyla birlikte 17 milyar. Ve önümüzdeki süreçte planladığımız
Afrin Elbistan'daki kömür santralleri mi efendim o?
dahil değil, dahil değil, dahil değil.
Değil, anladım.
Şimdi devam eden yatırımlar 4 milyar dolar ve 2023'e kadar inşallah 23 milyar dolara Kahramanmaraş'ımıza yapacağımız yatırımı 23 milyar dolar olarak TL olarak düşünüyoruz. Biz hep şunu yaptık. Mesela 2011 yılında bir eylem planı çıkardık. Hangi alanda ne yapılacak, ne kadar sürede yapılacak, bunların hepsini planladık ve Kahramanmaraş'ımız için bundan 20 gün önce bir seçim beyannamesi hazırladık. İlçelerimiz için seçim beyannamesi hazırladık. Şu ana kadar ne yapmışız? Bundan sonra ne yapacağız? Bunları vatandaşımızla paylaştık. Aslında bu şu demek. Siyaset de biliyorsunuz yıllarca Türkiye'de siyaset vaat siyaseti oldu. Yani cekcak siyaseti vatandaşın ifadesiyle. Ama biz söz verdiğimizi yapıyoruz ve yaptığımızı da yazıyoruz. Şöyle düşünün. Mesela bir Pazarcık ilçemize geçen gün 125 yataklı bir hastane sözü verdik. Ama bunun arkasında bir yıllık bir çalışma var. Kalkınma Bakanlığı'ndan Sağlık Bakanlığı'na, Maliye Bakanlığı'na varıncaya kadar bir yıllık bir arka plan var. Artık yatırım aşamasına getirdiğimiz şeyin sözünü veriyoruz. Şu anda Kahramanmaraş'ımızın sağlık alanında hiçbir sorunu yok. Şehir hastanesiyle, tıp fakültesiyle, aynı şekilde ilçelerimizde Elbistan'da 350 yataklı bir bölge hastanesinin şu anda inşaatı devam ediyor.
Kahramanmaraş efendim ilçeleri itibariyle de birazcık dağınık. Aslında dağınık derken şunu ifade ediyorum. Şehir merkezine çok uzak. Bugün şehirde gezerken hızlı tren cümlesini çok duyduk.
Çok uzak.
Hızlı tren geliyor Kahramanmaraş'a.
Oraya da geleceğim. Yani sağlık alanında çok ciddi yatırımlar yaptık. Hem merkeze hem ilçelerimize çok ciddi yatırımlar yaptık. Aynı şekilde ulaşım alanında işte 22 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız Kahramanmaraş Göksun yolunun tünellerini açtı. Bu tüneller çok önemli. Düşünebiliyor musunuz? 2002 öncesinde 3 kilometrelik bir tüneli 12 hükümet eskitti, bitiremediler. Ama biz bugün sadece o 3 tünelin sadece bir tanesi Bolu Tüneli uzunluğunda 2 yılda yaptık ve Bolu Tüneli'nden 8 kat daha ucuza mal ettik. Aynı şekilde şu ana kadar
O Kayseri'ye mi bağlayacak Mahir Bey?
Kayseri'ye, Göksun üzerinden Kayseri'ye bağlayacak.
Kayseri'ye.
Aynı şekilde şimdi Göksun üzerinden Malatya'ya bağlıyoruz. Göksun, Afşin, Elbistan, Malatya'ya bağlıyoruz. Aynı şekilde şimdi Çağlayan Cerit yolumuzun ihalesine çıkıldı. İnşallah seçimden sonra ihalesi yapılacak. Göksun, Elbistan, Elbistan, Malatya yolumuzun YPK'sı çıktı. İnşallah seçimden sonra ihalesi yapılacak. Şimdi Kahramanmaraş'ımıza her alanda,
Araya girerek o Kayseri Kahramanmaraş yolunun bitiş tarihi ile ilgili bir projeksiyon var mı? Tamamen bitecek o tünel devreye girdikten sonra.
şimdi biz tamamen inşallah 2016'nın sonu, 2017'nin başı gibi bir planlama düşünüyoruz. Şimdi yeni Ulaştırma Bakanımız Feridun Bey'le de buraya geldiğinde Karayolları Genel Müdürü Cahit Bey'le de oturduk. Tekrardan bir durum değerlendirmesi yaptık. Kahramanmaraş Göksun yolunda biz şu sıkıntıyı yaşadık. Orada her gittiğimiz yönde heyelanla karşılaştık, toprak kaymasıyla karşılaştık. Baktık olmuyor, 8 tane tünel, 2 tane viyadükle biz O yolu şimdi geçiyoruz. Burada önemli olan şu, Kahramanmaraş'ı bütün ana arterlerin merkezi haline getirmek. Aynı zamanda Türkoğlu'na bir lojistik köy yapıyoruz. Diğer taraftan Adana-Gaziantep hızlı tren 33 kilometre içeri giriyor. 200 kilometre hız elektrikli çift hat hızlı trenimize aynı şekilde kavuşuyoruz. Eğitim, evet, İstanbul'la bağlanıyor.
Gaziantep ve Adana ile bağlanıyor. Evet. Evet.
Yani Kahramanmaraş'tan hızlı trene bindiği zaman vatandaşımız aynı şekilde İstanbul'a kadar buradan hızlı trenle gidebilecek.
Sivas. Evet.
Aynı şekilde eğitim alanında yaptığımız yatırımlara baktığınızda biz şu anda 30 kişiye kadar öğrenci ortalamasını, dersliklerdeki öğrenci sayı ortalamasını indirmiş durumdayız. Yani her alanda, sağlıkta, eğitimde, ulaşımda Kahramanmaraş'ımız büyük yatırımlar alıyor.
Evet.
Aynı zamanda havalanımız şimdi inşallah uluslararası standartlarda bir terminal binasını yapıyoruz. Şu anda acil kamulaştırması başladı. İnşallah 2016 içerisinde biz büyük oranda bunu bitireceğiz ve Kahramanmaraş'ımız yeni bir uluslararası standartta terminal binasına.
Yeni yapılan havaalanlarını görünce bugün indiğimiz havaalanı hakikaten çok da küçük kalmış.
Tabii şimdi biz geldiğimizdeki sefer sayısı ve yolcu sayısı mesela şu anda 142 bine çıktı yolcu sayısı. Dolayısıyla bu her geçen gün biraz daha artıyor. Aynı zamanda tabii Adana, Gaziantep havalanları da Kahramanmaraş'a yakın olduğu için Gaziantep'e giden yolcular, bugün mesela siz bazı Gaziantep'e giden yolcularla birlikte gelmiş olmanız gerekir.
Beraber geldik. Evet. Evet. Şamil Bey'le beraber geldik.
Evet, yani biz bazen Gaziantep Havaalanı'nı kullanıyoruz.
Evet.
Gaziantep bazen Kahramanmaraş Havaalanı'nı kullanıyor.
Adana'da hatta bu şeyin içerisinde.
Adana Havaalanı'nı kullanabiliyoruz. Nihayetinde bölgemiz şu anda zaten yeni Türkiye son 6 yıldaki atılımla her ilde artık bir havalanı var. En son Hakkari Yüksekova Havalanı'nın Başbakanımız açılışını yaptı. Yani Türkiye gelişip büyürken Türkiye'nin bütün illeri de Türkiye ile birlikte hem bölgesel kalkınmayı hem de il kendi kalkınmasını gerçekleştiriyor.
Efendim Maraş'ı bitireceğim. Çok kısa bir cevap istiyorum. Çünkü süremiz dar. Bir taraftan da benim soracağım siyasi tırnak içerisindeki sorular çok fazla. Alandasınız. Maraşlı ne bekliyor? Yeni Türkiye diyorsunuz. 12 yılda yapılanları için size teşekkür ediyor mu? Beklentisine emekli maaşı mı istiyor? Ne istiyor sizden? En çok talep nedir?
Şimdi
Sahada karşılaştığınız bir istek, talep var mı?
işte sürekli sahadayız, ilçelerimizi dolaşıyoruz.
Hı hı.
İl merkezimizde dolaşıyoruz. Geçen gün Mağaralı Mahallesi'nde bir esnafın yanına girdim. Daha kapıdan girerken dedi ki Allah sizden razı olsun dedi. Ne oldu dedim. Anam dedi 3 aydan beri hastanede yatıyor ve bir kuruş para almadınız dedi. Allah sizden razı olsun dedi. Eskiden eczaneye gitmeye korkardık dedi. Yine aynı şekilde bugün bir vatandaşımız geldi. Dedi ki Allah sizden razı olsun, 7 yıldan beri evde özürlü çocuğum var, 7 yıldan beri dedi eve öğretmen geliyor. Yine dün bir vatandaşımız geldi, dedi ki benim evde hastam var, Allah sizden razı olsun, evde bakım hizmeti veriyorsunuz. Şimdi vatandaş yapılanları görüyor. Hatta bugün bir esnaf gezisinde onu arkadaşlar videoya da çekmişler. Ben içeri girince dedi ki bunlar görmüyorlar dedi. Dedim kim görmüyor dedim. Düldül Dağı'nın eteğinden dedi helikopterle hastayı alıyor, hastaneye getiriyor helikopter dedi. Bu kaç paradır biliyor musun sen dedi. Buna dedi güç mü yeterli? Dedim ki vatandaşımız için biz her şeyi yapıyoruz. Hatta geçen gün Elbistanlı bir hemşehrimizin babası Mekke-i Mükerreme'de rahatsızlanmış.
Evet.
Buradan yani Türkiye'den ambulans uçak gitti, hastamızı aldı, getirdi.
Ambulans uçak. Evet.
Şimdi vatandaşımız bunu görüyor. Eğitim alanında, ulaşım alanında, sağlık alanında. Peki eksiklerimiz yok mu? Eksiklerimiz tabii ki var. İnsanın olduğu her yerde eksik olur ama vatandaşımız bize şunu söylüyor.
Evet.
Diyor ki bunları da yine siz çözersiniz. Bugün hatta bir iş yerine girdim. Bir hanımefendi, iş yerinin sahibi oldukça sitem etti, sitem etti, sitem etti. En son dedi ki yapacak bir şey yok, gene bunu siz çözeceksiniz dedi. Yani bu sorunları ben size söylüyorum.
Evet.
Gene bunu yapacak olan sizsiniz.
Yani bir inanç, bir beklenti var.
Kesinlikle.
Efendim bir ara verme durumundayız. Kısa bir aranın ardından aslında darbelerin anası denilen 27 Mayıs'ı soracağım. HDP bağlamında birçok soru var. En önemli soru da neden birinci parti ile dördüncü parti yarışıyor? Bunların cevaplarını aynı zamanda bir siyaset bilimcisi olarak sizden duymak istiyoruz. Efendim kısa bir aranın ardından Kahramanmaraş'tan yayınımız devam edecek.
Burası Üsküdar Nakliman Köfte Tak. Ben Deniz Boksör Cemalettin Ertop. Ama işte.